Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda ekranlarınızda şu an yepyeni bir kod görüyorsunuz. O kodu kullanarak hesaplarınızda bedava paket alabilirsiniz. Link şu an açıklama kısmında bulunuyor. Linke tıkladıktan sonra EA hesabına giriş yapmanız gerekiyor ve ardından ekranlarınızda görmüş olduğunuz bu kodu orada kullanabilir ve gelen kutusu bölümünden ödülünüzü alabilirsiniz. Ben şu an sizlerle birlikte toplam 11 tane hesapta gelen kutusu bölümünde kod sayesinde paketimi alacağım. Acaba hangi hesaba daha iyi ödüller çıkacak hep birlikte göreceğiz. Sadece o paketi değil, 4 tane hesapta takas bölümünde bulunan ve mağaza bölümünde bulunan retro paketini açacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi ilk hesaptan videomuza ben başlamak istiyorum. Takas bölümüne geldiğimiz zaman bu hesapta ben 94 artı sınırlı takas paketinden iyi bir kart çıkarmak istiyorum. Son videolarımda maalesef bu paketlerden iyi kartlar çıkmıyor ama şimdi neden olmasın, olabilir. 94 artı oyuncu paketinde İspanya bayrağını görüyorum. Sol bek geliyor buradan. Maalesef Jordi Alba'yı paketten çıkardım. Ödülümüz ekranlarınızda, devam et diyelim. Mağaza bölümüne hemen hızlı bir şekilde geçelim ve Retro Yıldızlar günlük deste paketimiz işte burada. 3000 puanı harcadım ve bakalım ne geliyor hesaba. Bugün bu arada kanala 2 tane video gelebilir. Bu videoyu erkenden kanala yükleyeceğim. Yani kodu herkesin kullanmasını istiyorum. İspanya bayrağı geliyor. Meo geliyor buradan. Xavi olur mu? Xavi falan değil. Gavi bile çıkmadı. Daha kötü. 96 iken Herrera'yı paketten çıkardım. Ve şimdi gelelim ilk hesapta gelen kutusu bölümü, ödülümüzü alalım şuradan. Aşağıya doğru kaydırıyorum. Ve ödülümüz burada bizleri bekliyor. Başarıyla verildi diyor ve Retro Yıldızlar standart paketini aldın diyor burada. Hemen al butonuna dokundum. Acaba Retro Yıldızlar standart paketten hesaba hangi oyuncu geliyor? Güzel bir kart çıkmadı maalesef. Retro Yıldızlar standart paketi, ben bu videoya başlamadan önce Twitter'da falan bu paketten güzel kartlar çıkaran oyuncular gördüm. O yüzden ben de şansımı denemek istiyorum. O yüzden 11 hesapta kodu kullandım. Merak etmeyin, diğer hesaplarda tabii ki de paketleri açacağız. İlk hesap bu şekilde ve bir diğer hesaba geçmek istiyorum. Diğer hesapta yapmış olduğum gibi ilk olarak sınırlı takas ve mağaza bölümünde bulunan retro paketini açacağım. Ardından diğer paketlere devam edeceğim. 98 gen Santrfor Malen kartını kullandım. İyi bir kart gelebilir mi bilmiyorum. 94 artı sınırlı takas paketimiz ikinci hesapta İngiltere bayrağını görüyorum. Sağ bek geliyor buradan. Tavernier alıyorum. 98 gen kartı verdim takasa ama 96 gen sağ bek Tavernier kartını takastan geri aldım. Hemen mağaza bölümüne geçelim. 3000'lik paketi açacağız ve ikinci hesaba bir tane gümüş, bir tane bronz kart. Ödülümüz acaba iyi olacak mı? İspanya bayrağı sağ orta geliyor ve ekranlarınızda 97 gen Marcos Llorente'yi çıkardım. Yine Xavi yok. Evet, yine Xavi yok maalesef. Az önceki hesapta da aynısı oldu ama tabii ki de 96 gen oyuncu çıktı. Retro Yıldızlar standart paketimiz var ve bu standart paketten yola gidebilir miyim ben? Hayır. 100.000 jetonu ikinci hesaba aldım. Paketi anında açtım ve 87 gen temel kart Martinez'i burada görüyorsunuz. Diğer kartlar maalesef güzel değil. Üçüncü hesap ve yine sınırlı takas paketimiz. Burada tam 4 tane 96 gen kart kullandım. Diğer hesapta maalesef 98 gen kart kullandım. Daha iyi bir kart çıkacağını sandım ama Mahrez şimdi çıkıyor bu hesaba. Diğer hesaba en azından 97 gen sanırsam oyuncu aldık ama buradan 96 gen Mahrez paketten çıktı. Mağaza bölümüne abi dur. Diğer hesaba 97 gen değil, Tavernier kartını aldık. Daha da kötü. 3000 puan. Pirlo kartını değil, Neymar kartını istiyorum. Paketimiz burada gümüş ve bronz kart. Garanti paketten gümüş ve bronz kart oyuncu çıktı ve ödülümüz İngiltere bayrağı. Sabit geliyor, Tavernier geliyor tekrar. <laughs> Evet. Az önceki hesaba sınırlı takas paketinden çıkardım Tavernier kartı. Bu hesaba da çıktı maalesef. Gelen kutusu bölümünü 3. hesapta da hemen bir kontrol ediyorum ve paketimi buldum hemen. Retro Yıldızlar standart paketi. Yol falan yine hiçbir şey yok. Tümünü aç diyelim. 87 gen stoper aldım şimdi buradan. Yani diğer oyuncular paketten çok güzel kartlar çıkarıyor ama bana sadece düşük gen kartlar veriyorsun. Neden böyle yapıyorsun? 4. hesaptayım ve bu hesap sıfırdan hesap bu arada. Çok güzel. 3 tane 94, 1 tane 95 gen kart bulunuyor. Bu takas aslında çok fazla yüksek gene sahip kart vermek istemiyorum. 94 artı sınırlı takas paketimiz. İspanya bayrağı, Xavi gelir mi? Hayır ya. Abi ben bir an gerçekten Xavi çıkardığımı sandım ama 96 gen. Tamamdır. Bu pakette Xavi var mı? Ki zaten olması gerekiyor. Bakalım hemen. İşte Xavi kartı burada. Mağaza paketi. Mağaza paketinden iyi ödül kaç? 7000 cevher var maalesef. Yani bu hesapta belki de şu an videoda son paket açılımı olabilir. Birazcık cevher biriktirmem gerekiyor. 2 tane bronz kart. Gümüş kart bile çıkmadı. Sadece 2 tane bronz kart çıktı. Neymar kartı. Hayır. Sol kanat Tadic 97 gen. Evet, 97 Tadic maalesef daha yüksek gen kart olabilirdi. Olmadı. Hemen gelen kutusunu kontrol edelim. Aşağıya doğru kaydıralım. Retro Yıldızlar standart paketten yine yol falan hiçbir şey yok. Tümünü aç diyelim. 90 gen Laimer çıktı UCL etkinliğinden. İlk hesapta da fena değildi. 90 gen oyuncu aldım. Bu hesapta da fena değil. Tekrar 90 gen oyuncu aldım. Dün kanalı yüklemiş olduğum videoda şu an göreceğiniz 3 hesapta paket açılımı yaptığım için retro paketlerini açamayacağım. O yüzden direkt gelen kutusu bölümünde bulunan ödülleri almam gerekiyor. Retro Yıldızlar standart paket. Şu an 5. paketteyim ve dokunduğum paketi bekliyorum.
Yine yol yok. 100.000 jeton, 89 gen sağ kanat bek çıktı hesaba. 6. hesaba geçtim ve bu hesapta da takas bölümünde bulunan paketi sizlere göstermek istiyorum. Az önce söylediğim gibi paketleri açtım maalesef. Yol yok. 100.000 jeton, 87 gen oyuncu. Ya umarım sizler bu paketlerden daha iyi ödüller, daha iyi kartlar çıkarabilirsiniz. Ben 11 tane hesapta paketi açacağımı zaten söyledim. Kod sayesinde almış olduğum paketten bahsediyorum. Yani dilerseniz paketi iyi bulmadıysanız tabii ki de zahmete girip de o kodu kullanmayabilirsiniz. Ama tamamen karar size kalmış. Retro paketimiz bir diğer hesapta yola gidiyorum. Tamamdır. Belki de paket şu an iyi olabilir. Tots etkinliğinden kart geliyor. Lewandowski mi? Hayır, kaleci geliyor. O zaman Juventus 96 gen, 93 gen yapma. Bu kart şimdi satılabilir kart mı? Evet, satılabilir. Güzel. 93 gen Tots etkinliğinden Szczesny kartını aldık. Artık geriye kalan son 4 hesapta takas bölümü olur, mağaza bölümü olur. Orada bulunan paketleri açabilirim. Sınırlı takas paketimiz, takasta kullanabileceğim çok güzel oyuncular var. Hemen kullandım ve bakalım ne geliyor? Güzel bir kart var mı? 97 gen oyuncu çıktı sanırsam. Evet, 97 gen takastan oyuncu çıkardık. Acaba 4 tane mi oyuncu çıktı? Hayır, 3 tane. 2 tane 97, 1 tane 95. Fena değil. Cantona, Vidic veya Neymar kartını istiyorum. Gelir mi? Gelirse efsane ötesi olur. Gümüş ve bronz kart. Yani bu kartlar geldiği zaman iyi bir oyuncu ben çıkaramıyorum paketten. Ama neden olmasın? Bouanga mı geliyor? Evet, söylediğim gibi iyi kart çıkmıyor maalesef. Sol kanat 96 iken Bouanga'yı aldım. O zaman gelen kutusu bölümü ve hemen hediye paketimiz. Az önce yola gittim ve Tots etkinliğinden 93 gen kart aldım ama şu an yol falan hiçbir şey yok. 90 gen McAllister Centurio'lar etkinliğinden bir tane 94, bir tane 95, bir tane 96 ve bir tane 97 gen kart kullanmak istiyorum. Böyle bir şey yaptım. Belki şimdi bu taktik sayesinde iyi bir oyuncuyu paketten çıkarabilirim. Brezilya bayrağı. Stoper geliyor, yapma. Deminden beri Brezilya bayrağı gelmiyordu. Sonunda geldi ama Neymar gelmedi. Dante kartı çıktı. Mağaza paketi 3000 cevher. Hesapta çok fazla cevher yok bu arada. İlk garanti ödülden hangi kart geliyor? Gümüş ve bronz. Bonus atılamayan paketten peki. Neymar kartını sınırlı takas paketinden çıkarmadık ama şimdi de yok. Xavi. Lütfen ama ya, lütfen. Xavi kartı. Son 3 paket kaldı sanırsam geriye. Standart pakette 89 gen oyuncu alıyorum. Yine ilk olarak son 2 hesapta retro paketi ardından gelen kutusu bölümünde bulunan kod sayesinde almış olduğumuz paket 94 artı Brezilya bayrağı, İspanya bayrağı, Meo sağ orta.
O zaman 96 gen oyuncu 97 pardon daha iyi. Tamam, 4 tane kart. Güzel. Takası bedava bir şekilde açtım burada. 3000 puan. Vidic kartı, Neymar kartı istemiyorum. Tamam, deminden beri istiyorum diyorum ama çıkmıyor. Şu an ben o kartları istemiyorum. Verme. Neymar kartını falan verme, tamam mı? Fransa bayrağı. Medio geliyor. Real Madrid. 98. Tchouaméni'yi çıkardım. Fena değil. Hatta güzel. Güzel. Bayağı güzel değil ama güzel. Gelen kutusu bölümü. Bedava paket burada. Ne geliyor? Yolu gidiyor muyum? Yol var mı? Yok. Yol yok maalesef. 91 gen. 3 milyon değer. Son hesaptayım ve hızlı bir şekilde paketimi açacağım. Bir şey beklemiyorum artık bu paketlerden. Evet, 95 gen sağ kanat geliyor. Galatasaray geliyor ve 95 gen oyuncu geliyor. Mağaza paketimiz hesapta 59.000 cevher varmış. O zaman 3000 cevher harcayalım bakalım. Günlük teslim ilk bonus paketten 2 tane gümüş kart çıkmadı maalesef. Gümüş ve bronz oyuncu aldım. Ve son hesaba mağazada bulunan paketten Xavi mi geliyor? Hayır, Xavi gelmiyor. 97 gen oyuncu geliyor. Sağlık olsun diyelim. Gelen kutusu bölümünde bulunan son paketi açtıktan sonra videomuzu bitireceğiz. Gelen kutusu bölümü ve bedava kod sayesinde almış olduğumuz oyuncu paketi. 3, 2, 1 diyelim buradan. Yol falan hiçbir şey yok. 100.000 jeton. 87 gen MLS etkinliğinden oyuncu aldım ve ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi yeni kodu paylaştım. Dilerseniz 11 tane hesapta paket açılımı yaptım ve paketten çıkardığım ödülleri gördünüz zaten. Dilerseniz o kodu kullanabilir ve paketi alabilirsiniz. Sizler de paketi açabilirsiniz. Aynı şekilde karar tamamen size kalmış. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.